Edilen Medeniyetimizin Yeniden İnşasında Maarif Meselesi konulu panelimize hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. İlk olarak açılış konuşmalarını yapmak üzere Eyad Konya Şubesi Başkanımız Sayın Mustafa Kozan'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Öncelikle Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sayın Genel Başkanım, çok değerli hocalarım, çok değerli Konya'mızın değerli protokolü, Sayın Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerim, üniversitelerimizin çok değerli öğrencileri, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, basınımızın çok değerli mensupları, Eyad ve medeniyet tasavvuru gençliğince tertiplenen, Büyükşehir Belediye'mizce desteklenen panelimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli misafirlerimiz, bugün burada yeni Türkiye yolunda yeni Konya idealimize götürecek temel düşünceyi çok değerli kalem ve sözün üstadı hocalarımızdan inşallah dinleyeceğiz. Yeni ufuklar kazanacağımıza inancım tamdır. Yunus Emre'nin ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir, sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır dizeleriyle, Sayın Yusuf Kaplan hocamızın deyişiyle ilim sözü zenginleştirir, irfan gözü derinleştirir, hikmetse özü gürleştirir. Medeniyet var edici, uygarlık yok edicidir. Medeniyetin özü hikmet, uygarlığın özü şiddettir. Medeniyetimizin mana haritaları sünnet-i seniyyede şifrelenmiştir. Şuurunu bize anlatımıyla Sayın Selahattin Turan hocamızın kendi uygarlık birikimimizi, onun derin kodlarını tüm insanlık için evrensel boyutta söyleyeceklerini ortaya çıkarmak ve bunlarla birlikte özgür ve özgün düşünen kendi insanımızı yetiştirmek zorundayız düsturuyla Sayın Mazhar Bağlı hocamızın bu dünyadaki yolculuğumuzun güzergahını da işaretlerini de belirleyen bu alanın inşa edilmesi için ihtiyacımız olan tek şey aslında biraz tarihimize ve kadim bilgi kuramımıza geri dönmektir. Yani kendimize gelmektir sözleri bizlere medeniyetimizin derinliğine inmemizi ve ihtiyacımızı özetlemektedir. Bugün artık kendini bilen, donanımlı, sağına soluna bakmayan, kim var denilince ben varım diyen bir toplum olma düşüncesinin uyandığını görüyoruz.
Konuşmama son verirken bu geceye maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Genel Başkanımıza ve Yönetim Kurulu'na, Eyad Konya Yönetim Kurulumuza, Medeniyet Tasavvuru Gençliğimiz Sayın Fatih Hançerli Bey'e ve Yönetim Kurulu'na, üniversitelerde tanıtım ve organizasyonda emeği geçen topluluk başkanlarımıza ve ekibine ve geceye maddi ve manevi sorumluluk katkısında bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Akyürek Başkanımıza, Kültür Daire Başkanımız Sayın Mücahit Bey'e ve personeline ve bugün çatısı altında bulunduğumuz ve bir adeta okul olarak gördüğüm MÜSİAD, eh, MÜSİAD Konya Şube Başkanımız Lütfi Şimşek Bey'e ve yönetim kuruluna ve, ve çalışanlarına şükranlarımı arz ediyorum. Panelimizin şehrimize, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Tekrar saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Mustafa Kozan Bey'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden özür dileyerek ufak bir hatırlatma yapıyoruz. Niğde Zonguldak dört yüz yirmi dokuz ve Adana Bolu Ceyhan doksan beş plakalı araçların bulunduğu yerlerden çekilmesi gerekiyor. Şimdi Konya Büyükşehir Belediyesi Başkanımız adına konuşmalarını yapmak üzere Kültür Dairesi Başkanımız Sayın Mücahit Sami Küçüktuğlu'yu huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz.
Eyad Genel Başkanımız, Şube Başkanımız, kıymetli il müdürlerimiz, kıymetli hocalarımız, değerli gençler, kıymetli misafirlerimiz, programımızın hayırlara vesile olmasını dileyerek sözlerimize başlamak istiyoruz. Bu salonun dışına bir adım atıp önümüze, karşımıza gelen on kişiye maarif kelimesinin manasını sorduğumuzda Türkiye'deki maarif sisteminin, eğitim bilgi sisteminin hangi noktada olduğunu anlamamız açısından son derece önemli bir araştırmayı da yapmış oluruz diye düşünüyorum. Medeniyetimizden aldığımız gücü, kelamı, sevgiyi, muhabbeti bugüne ve geleceğe aktarabilmek anlamında hem kurumlarımıza hem belediyemize, bütün sivil toplum örgütlerine bu anlamda bir vazifenin düştüğü telakkisiyle harekete geçmiş bir medeniyet okulu projesinin bir hayırlı, bir önemli toplantısını daha MÜSİAD salonumuzda gerçekleştiriyoruz. Geçmişe köprü, geleceğe öncü anlamında yürütülen bu faaliyetler, bu hayırlı çalışmalar sizlerin destekleriyle artarak devam edecektir. Medeniyet Okulu projesi içinde Eyad'ın da ortak olduğu yaklaşık kırk kurum ve kuruluşun destekleriyle yürütülen, özellikle İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün büyük katkılarıyla ve destekleriyle devam eden bir projedir. Bu projenin temel sacayağı dili, dini, geleneği, göreneği ve değerleriyle bir bütün olan Türkiye toplumunun daha müreffeh nesillere, daha müreffeh yarınlara ulaşabilmesi için özverili çalışmalar bütünlüğünü oluşturmaktadır. Bu toplantının gerçekleştirilmesinde emeği geçen başta Eyad Genel Başkanımız olmak üzere şube başkanımıza, kıymetli genç arkadaşlarımıza, programımızı ve Konya'yı teşrif eden kıymetli hocalarımıza şükranlarımızı arz ediyor. Sayın Başkanımız Tahir Akyürek Beyefendi'nin en kalbi selamlarını iletiyor. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Sağ olunuz, var olunuz efendim.
Mücahit Sami Küçüktığlı Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Eyad Genel Başkanımız Sayın Halil Etyemez'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli hocalarım, değerli protokol, sevgili öğrenciler, değerli katılımcılar, hanımefendiler ve efendiler, ben de sizleri muhabbetle selamlıyorum. Yaşadığımız evrende daha önce yaşamış kuşakların deneyim ve birikimleri üzerine düşünebilen, bu tecrübe birikimlerden yepyeni anlamlar çıkarabilen, yepyeni bağlamlar kurabilen, yeni bir zaman, yeni bir bağlantılar ve yeni hareket tarzları geliştirebilen varlık yalnızca insandır. İnsan anlamların ve değerlerin peşinde kendini bilme yolunda seyahat eden bir hakikat yolcusudur. Çünkü insan için bilmek var olmaktır, bilmek farkında olmaktır ve bilmek aşikar kılmaktır. Bu bağlamda insan sırrını içinde saklayan ve ömür boyunca bu sırrı arayan bir muammadır. Anadolu'muza ve Konya'mıza gerçek anlamda hayat veren İslam medeniyeti, insanın maddeye aldanmamasını, aksine maddenin içinde manayı bulmasını ve idrak etmesini ister. Manaya giden yolda ise insanın kendi içinde ruh ve fikir dünyasında alacağı mesafe ile bugün ele alacağımız marif ile anlam bulur. Değerli dostlar, yeni bir toplum ancak yeni bir neslin inşası ile hayat bulur. Bu nedenle her devrin önde gelen temsilcileri, ideallerine hakim kılacak ve yaşatacak yeni nesilleri yetiştirmenin önemi üzerinde durdu. Bu neslin sahip olması gereken nitelikleri ortaya koymaya çalıştı. Medeniyetlerin inşasında bilinçli neslin ve eğitimin önemini anlamak için kadim medeniyetimiz ile sözde modern gelişmiş Batı medeniyetini birlikte dikkatli bir şekilde karşılaştırmalı olarak okunması gerektiğini düşünüyorum. Değerli dostlar, Batı'da Ortaçağ döneminde zaten sağlam temeller üzerine durmayan yozlaşmış bir inanç sistemi, aydınlanma çağı ve sanayi devriminden sonra insan ve yaratıcı ilişkisini tamamen maddeye bağlayarak özünden koparmıştır. İnsanlık tarihinin o günün o güne kadar birikimi olan medeniyet değerlerinin kuşaktan kuşağa aktarılması kesintiye uğramıştır. Sanayi devrimiyle birlikte muazzam bir maddi üretim ortaya çıkarak insanların asli ve temel ihtiyaçlarını tatmin etme şekli değişmiştir. Bütün dünyada azami üretim, azami tüketim ve azami kar söz konusu olmuştur. O günlerde ortaya çıkan bu çarpık anlayış, insanı durmadan yeni şeylere sahip olmaya iten uçsuz bucaksız iştaha mahkum etmiştir. Bu bakımdan aslında birer nesneye dönüşen insanlar, birey oldukları illüzyonu ile yaşarlar. Gelinen bu noktada artık nesneler beşeri otoriteye hizmet etmiyorlar. Tam tersine insanlar sadece üretim ve tüketen rolünü üstlenerek nesnelerin boyunduruğu altında giriyorlar. Bu yaşayış şekli elbette düşünce dünyamızı da etkilemiştir. Nesne olan birey düşünmeye ihtiyaç duymamış, ithal edilen değerleri peşinen kabullenme yolunu seçmiştir. Bu ise bilinçli bir seçim değildir. Nesne olan bireylerden oluşan ve nesneler toplama haline gelen toplum, kalıplar halinde düşünmeye, adaptasyona, kamuoyunun adı konmamış olan otoritesine ve kabul gören duygusal motiflere itaat eder hale gelmiştir. Değerli katılımcılar, bugün her zamankinden daha çok bilmeye, daha çok eylemeye, daha çok olmaya ihtiyacımız var. Çünkü günümüzde bu değerlerimiz her zamankinden daha çok tehdit altındadır. Maddeci, materyalist, pragmatik ve kapitalist sömürü anlayışında olan yeni dünya düzeni bizlere şunu dikte etmeye çalışıyor. Artık aklınızı, ahlaki değerlerinizi, inançlarınızı, umutlarınızı, yeteneklerinizi bu yeni dünya düzenine uydurmalısınız diyor. Oysa bize düşen tarihsel sorumluluk, varoluş nedenimiz olan hakikati, bu hakikate dayalı bir toplumu ve medeniyeti inşa etmektir. Değerli dostlar, işte Erdemli Yöneticiler Akademisi'ni günümüze kadar süren bu bölünmüşlük ve yüzyıllardır devam eden mücadeleyi sürdürmek, yeniden büyük medeniyetimizi ve yeni büyük Türkiye'yi inşa edecek kodların yetişmesi için kurduk. Kainata ve onun sahibine yabancılaştırılmış yeni dünya düzeninde yeniden büyük bir medeniyetin inşacıları olmak için adanmış bir grup olarak yola çıktık. Kadim bakış açılarıyla modern disiplinlerin birlikte harmanlandığı medeniyet dilimizin ve kurumlarımızı inşa etmenin çabası içerisindeyiz.
Bizler yeniden aydınlatan ve bir karşılık beklemeden veren el olmak için örgütlendik. Yenilmişlerin hıncı, öfkesi ve intikamı yerine rekabet edilemez erdemli insan toplumu ve ülkesi olma yolunda çalışmalar yapmak için yola çıktık. Kısaca bizler Erdemli Yöneticiler Akademisi olarak mananın huzurlu derinliğini kaybeden insanın maddenin sığ karanlığında boğulmasına razı değiliz. Kıymetli dostlarım, değerli misafirler, medeniyetin yeniden inşasında Maarif Meselesi panelinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve değerli hocalarımıza buraya kadar gelip bizlere bu sunumları yapacaklarından dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Ayrıca Konya şubemize, yöneticilerine ve başkanımıza, yine bize katkı sunan ve her zaman bu tür faaliyetlere katkı sunmaya hazır olduğunu ifade eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Bey'e ve Kültür Daire Başkanımız Mücahit Bey'e de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ve sizler, sizlere de yine ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu soğuk gecede bu güzel bilimsel bir sunuma gelip dinleyip yararlanma çabası içerisinde olduğunuz için de sizlere de ayrıca teşekkür ediyor. Hepinizi tekrar muhabbetle selamlıyorum.
Eyad Genel Başkanımız Sayın Halil Etyemez Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Aramıza katılamayarak bizlere telgraf gönderen misafirlerimizi takdim ediyorum. Uğur İbrahim Altay, Selçuklu Belediye Başkanımız, Profesör Doktor İlhan Yerlikaya, Konya Milletvekilimiz, Avukat Gülay Samancı, Konya Milletvekilimiz, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı. Medeniyetimizin yeniden inşasında Maarif Meselesi konulu panele moderatörlük yapmak üzere Profesör Doktor Mazhar Bağlı'yı huzurlarınıza davet ediyorum. Panelimize konuşmacı olarak katılan Profesör Doktor Selahattin Turan Bey'i, Profesör Doktor Bilal Kuşpınar Bey'i ve gazeteci yazar Yusuf Kaplan Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Efendim, hayırlı akşamlar diliyorum hep herkese. Hanımefendiler, beyefendiler. Ee, böyle güzel bir topluluğu düzenlediği için arkadaşlara çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, iyi değil mi? Ses iyi sanki. Ee, moderatörlük görevi herhalde biraz daha keyifli bir şey olsa gerek. Nasıl olsa yetki bendedir. Son zamanlarda bu konuyla ilgili çok epeyce bir tartışma var ama ben tabii ki arkadaşların hakkını ihlal etmeyeceğim. Bunu değiştirebilirim. İyi değil mi şimdi? Ee, şöyle bir e, sıra izleyelim arzu ederseniz. Selahattin Hocama, Bilal Hocama ve en son Yusuf Bey'e söz vereyim ama ben izniniz olursa çok kısa bir giriş yapayım.